Selamlar arkadaşlar. Bugün Amazon Prime Video'nun yeni dizisi Fallout'u inceliyorum. Şimdi hemen videoya geçeyim. İyi seyirler. Her zamanki gibi önce oyuncu kadrosuna bakalım. Jonathan Nolan'ın yönetmen koltuğuna oturduğu filmin başrollerinde Walton Goggins, Ella Purnell ve Aaron Moten yer alıyor. Dizi efsane oyun serisi Fallout'un bir uyarlaması. Konusu ise kıyametten iki yüz yıl sonra barışsever bir nükleer sığınak sakininin yüzeye çıkmasını ve karşılaştığı yıkıntının arasında onu bekleyen hayat karşısında yaşadığı şaşkınlığı anlatıyor. Dizi birer saatlik sekiz bölümden oluşuyor. Kıyamet öncesinde western temalı bir doğum günü partisiyle başladık diziye. Ayrıca oyunun simgesi haline gelen baş parmak işaretini de küçük de olsa gördük. Anlamını da açıklamaları önden güzel olmuş. Evlilik olayının hem ticari hem diplomatik açıdan uyarlanışı son derece güzeldi. Ayrıca durum tam bir sürpriz yumurta mantığıyla uyarlanmış. Bence yağmacılar daha kolay bir şekilde fark edilebilirdi. İş işten geçtikten sonra farkına varmaları bence kendi hatalarıydı. Daha ilk bölümde birçok konuyu birbirine bağlamayı başardılar. Tepkilerin yetersiz olduğunu düşünüyorum genel anlamda. Ancak atmosferi, mekan tasarımlarını son derece iyi buldum. Dizinin gidişatı da merakı sürekli körükleyecek şekildeydi. Farklı karakterlerin farklı durumlarını bir araya getirerek sıkılmamızın önüne geçmişler. Kıyamet sonrası kalıntılar çok başarılıydı. Gerçekten de olması gerektiği gibi ince ayrıntıları düşünerek sağlam bir evren yaratmışlar. Şövalye Titus'ın kaçtığı sahnede kahkaha attım açıkçası. Bu kadar güleceğimi beklemiyordum. Öte yandan yine bu kısımlarda bazı sahnelerin C G I kalitesi rezaletti. Zırhın düşüş hissi, mutasyona uğramış yaratıkların darbelerine verdiği tepkiler falan biraz zayıftı. Yine de Majun karakteri gerçek bir cadı gibiydi ve oldukça sempatikti. Lucy'nin dış dünyanın etik ahlak anlayışından bir haber tepkilerini izlemek bayağı keyifli olmuş. Dizinin bol kanlı, acımasız ve vahşi yanıyla birlikte trajikomik durumları çok güzel harmanlanmış. Hiç beklemediğim anda kendimi gülerken falan buldum izlerken. Oyun zaten kült haline gelmiş bir seriyken dizinin de böyle bağlı ve güzel olması açıkçası beni mutlu etti. Karakterlerin her biri kendine ayrı ayrı iyi kötü demeden sevdiriyor. Zaten atmosferi ne kadar beğendiğimi söylemiştim. Oyunculuklar da gayet güzeldi. Sığınak mantığının yüzeydekilere etkisi de son derece gerçekçi olmuş. Keyifle izlenebilecek bir Amazon Prime dizisi olarak ben listeme ekledim bile. Oyuna son derece bağlı kalmışlar. Karakterlerin benzerliği bile son derece iyiydi. Mutasyona uğramış yaratıkların genel görüntüsü de gayet iyiydi. Az önce söylediğim gibi belli başlı yerlerde C G I kalitesi bazen düşebiliyor. Onun dışında gözüme batan bir şey olmadı. Lucy favori karakterim oldu. Çünkü tamamen yeni yeni yürüyen bir çocuk gibiydi. Karakterinin gelişimi de son derece iyiydi. Bu arada Lucy Esra Bilgiç'e benzemiyor mu? İzlerken aklıma sürekli bu geldi. Oyunun evrenine hakim olmasanız bile bence dizi izlerken keyif alabilirsiniz. Ben çok az hakim olduğum halde oyuna, dizi beni izlerken hiç zorlamadı. Çünkü bir şekilde dizi kendini izlerken açıklıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Fallout beklentilerinizi karşıladı mı? Düşünceleri yorumlarda bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.